8 Int Ekonomi Dünyası program ekibi olarak da şu anda Güngören'de faaliyet gösteren Damla Aksesuar'dayız.
1978 İstanbul doğumlu. Burada doğduk, büyüdük. 20 senedir bu sektörde faaliyet göstermekteyiz.
Evet.
Aksesuar, dar dokuma üzerine. Damla Aksesuar küçük çaplı bir entegre tesisimiz var diyelim.
Evet.
Bizim firmamıza iplik giriyor. Bitmiş ürün olarak tamamen çıkıyor. Biz kordon dokuma, boyama üzerine ve uçlama üzerine günlük 100 bin kapasiteli bir firmayız. 100 100 bin adet.
Adet mi, metraj mı ölçülüyor sizde? Adetle ölçülüyor.
Adet, evet.
Evet.
Günde 100 bin adet kordon. Yani tekstil giyim üzerine, ayakkabı daha çok değil de sektörümüz tekstil olduğu için tekstilde hitap ediyoruz.
Tekstil sektörü ağırlıklı ama ayakkabı sektörü de var.
Evet.
Ben şimdi tabii ürünleri de görüyorum.
Yapabiliyoruz.
Gerçekten çok spesifik, değişik ürünler yapıyorsunuz ama siz bir de sektörde bir noktada teksiniz. Yani hem uçlamasını hem boyasını, badanasını diyeyim yapan tek firmasınız.
Evet, evet. Evet, onun için entegre dedim.
Biraz ondan bahsedelim.
Hani biz kendi bünyemizde iplik giriyor, ham iplik. Önce dokunuyor, sonra boyanıyor. Sonra uçlama yapılıyor, metrajlanıyor. Uçlama yapıldıktan sonra kordonun aksesuarları dediğimiz işte kapsüllemeleri yapılıyor. İşte değişik fantazi ürünler yapılıyor. Onların hepsi kendi bünyemizde yapıyor. Amacımız kendi müşterilerimize hitap etmek sadece. Aracı firmalarla değil de daha çok kendi direkt müşterilerimizle çalışmak istiyoruz. Kalitemiz olmazsa olmazımız. Her zaman yenilikçi, araştırmacı bir yapımız var. Sürekli yeni bir şeyler katmaya çalışıyoruz. Yeni olduğu zaman da otomatikman Damla Aksesuar herkesin bir adım önünde olmuş oluyor. Bu şekilde ilerliyoruz. Onun için de insanlar bizi tanıyorlar kısa bir sürede.
Evet.
Tanımaya devam edecekler. Hem yurt dışı turları hem işte kendimizin kattığı bazı fikirler, işte onları uygulayarak yapmaya çalışıyoruz. Yani yaptığımız çalışmaları da çalıştığımız ihracatçı ve yerli büyük üreticilere sunuyoruz. Çok beğenilen ürünler. Gecemizi aydınlatacak olan ürün mesela.
Evet.
Numunesini yaptık. Resimlerden bile şu anda çok yoğun talep var. Biz ipin ucunu kaçırırsak kesinlikle hani hem cezaları çok büyük hem Damla Aksesuarı lekeleyecek şekilde tepkiler alırız. Onun için biz ipliğinden son paketine kadar hepsini takip etmek zorundayız.